Ule. Merhaba. Uyudum. Yarım saat sonra kapım çaldı bir anda. Kalk. Dedim kim nereye kalkıyor? Babam. Diyor gidiyor sanayiye. Sabahın 6'sında. Ula diyorum alda ne yapacağız sanayide? 9 adam gelecekmiş. Ya diyorum sanayiye gideceğimiz yer şuradan şurası. Hadi en fazla bir saat, ne işimiz var bizim yine de orada. 9 adam gelecekse dükkanı sen mi açacaksın adam? Hayırdır, sanayi güvenliği olarak işe girdik de haberimiz mi yok? İşte kaldırdı beni. Tam yarım saat uyumuştum sadece. Diyor ki bana tırda uyursun. Bak gidiyor, bak gidiyor, gidiyor. Tıra doğru gidiyor. Of, çok uykum var. Bana erken gideceğimi söylemişti ama 8 gibi falan zannetmiştim. 8.30 gibi falan zannetmiştim. Bileydim video editlemezdim dün gece yani. Öldürdü bu adam beni. Ay, ay, ay. Ne giyeceğim ben şimdi? Vallahi hiçbir şey de giyesim yoktur. Ama bugün bence bir 14, 15, 13. Oo, ben bugün ince bir şey alayım üzerime. Eğer bir gün ülkede kuraklık gibi bir şey olursa Allah korusun. Allah göstermesin inşallah. Yapacağımız tek şey var. Benim arabayı yıkatmamı beklemem. Ben arabayı yıkattığım anda merak etmeyin. O hafta içerisinde ülkeyi muhteşem derecede tonajlarca barajları taşıyacak şekilde gökten su damlacıkları düşürebilecek bir olay olacak. Yeter ki ben arabayı yıkayayım. <laughs> Ya kral, senin bu baban var ya, çok acayip bir adam yemin ediyorum. Vallahi istediği kadar ağlasın, yani istediği kadar kızsın, ben yapamayacağım, ne yapamayacağım. Bir yumurta kıracağım, öyle geçeceğim. Çünkü acıdan ölüyorum. Bak buramdan sesler geliyor. Bizi doyur, bizi doyur. Diyorum siz kim, siz kim? Miden, miden. Anne kusura bakma valla, ses çıkaracağız biraz ama ne yapalım yani. Bunlar hepsi senin kocanın eserleri. Beni de niye sanayiye götürüyorsun? Zannediyor ki herhalde sanayide ben işmiş öğreneceğim. Ya da tırla alakalı bir şey öğreneceğim. Ben BMW aldığım günden beri herhalde sanayide bir 75 milyon defa gittim. Daha hala arabayla ilgili hiçbir şey öğrenemedim. Seni sabahın 6'sına zorla götürdüğün sanayiden bir şey öğrenebileceğimi mi zannediyorsun sen reis? Bu arada yumurta çatalla çırpılır arkadaşlar. Kaşıkla çırpanlarınız var. Görüyorum. Nereden görüyorum? Yalana bak. Çatalla çırpın. Sırf size bilgi satmak için görüyorum diye bir yalan attım sizlere. Hepinizden özür diliyorum bu yalan adına. Bak abi yumurta bu kadar pişer. Hatta bu bile pişti şu an. Bak görüyor musun nasıl hareket ediyor? Bak bak. Elimden gelse içeriden civcivlerin cik cik sesleri duyabilecek kadar az pişiririm ama işte bunlar doğal olmadıkları için ben bir ara hazırlamıştım. Yani senin yetiştirdiğin tavuğun kıçından çıkar yumurtayı çiğ kırıp ağzına yiyebilirsin. Ama ve lakin bu şekilde üretilen yumurtaları iyice pişirmek daha iyiymiş gibi bir yazı okumuştum. Ya babama trip atacağım diye altındaki eşofmanı bile değişmedim. Altındaki eşofman var ya, rezalet. Yani böyle bir eşofman olamaz. Telefon koysam bile kıçımdan düşüyor. Aman Allah'ım, ölü fareler gördüm. İğrenç. Yahu. Neyse. Bu kakaolu kokusu mu? Ne kadar kötü. Araba yıkanmış zaten. Allah'ım.
Dün gece kartlı arabaya koymuştum. Onu almaya geldim. Ay. Ya hayır ya. Ben de diyorum yağmur yağmasın, araba pislenmesin. Araba zaten pislenmiş. Hele şuna bak, o güzelim temizliğinden eser yok. O eski halimden. Lan ne ara yağdı bu yağmur? Hiç haberim yok ya bir şey yağdığından. Dün gece mi yağdı acaba? Oğlum niye bir tek benim arabada var lan? Bak şu gri arabada hiçbir şey yok, sadece camlarında var. Gri olduğu için gözükmüyor diyecektim ki o kaputun hali öyle. Yağmur bayağı fenaymış ya. Kara kızımız suç yokmuş, tamamdır. <laughs> Bu arada kara kızı kaplattıracağız galiba, öyle gözüküyor. Tekno violet mor renge kaplanacak gibi duruyor kara kız. Hayırlısı bakalım. Bir NVT, bir ön far, bir kaplama, bir de iç ambiyans. Üf, neler oluyor bu hayatta. Bir de şu rüya gerçek olsa. <laughs> Bakalım hayırlısı. Kedilere mama verdik. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz ki şey yapmasınlar. Peşimizden gelmesinler, tırın altına, mırın altına, Allah korusun. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben ön koltuktayım bu. Şaka mı? <laughs>
Bundan sonra senin yerin orası.
Allah Allah.
Evet.
Fren yapmak baba. Freni mi tekmeliyorsun?
Bu nasıl fren yapmak reis? Freni mi tekmeliyorsun? Doğru söylüyor adam.
Ayağının altında fren diye bir şey var. Pedal yumuşacık.
En azından kafede değiştirirken küt küt vurmuyoruz bak.
Ben mi değiştirdim?
<laughs>
Otomatik değiştirdim.
Yani niye? Bize de otomatik değiştiriyor bak.
Allah Allah.
Bunlar birbirlerine geçirmeye devam ediyor. <laughs> Bunlar niye öyle basıp gidiyor lan? Huleo, yavaş olun lo. Delilere bak, şu konteynercılar çok şey ya. Reis tahminen ne kadar okuyacaklar seni?
NT 12 bin lira gider.
Galiba kol komple değişecek ya. Geçen videoda size göstermiştim ya.
<coughs> Zaten kol başı başına 9 bin lira.
Şu var ya şu. Bu vites değiştirmeye yarayan kol maalesef ki bozulmuş. Babamın deyişiyle abim bozmuş.
Kol gibi, kol gibi.
Kol gibi gelecek kol.
<laughs> Aynen.
<laughs> Peki bunu abi mi bozdu yoksa kendi mi bozuldu?
Yok artık miadi dolmuş.
İyi bakalım.
Bu hayvanı fazla yormuyor adam.
Geçen videoda abime laf yaptı işte, yapmayı bilmiyor, etmeyi bilmiyor. Şöyle vuracağım, böyle çekeceğim falan diyordu. Vallahi eğer reis anlattığın gibi öyle vurup böyle çekiyorsa bunun sebebi abim değil sen oluyorsun, haberin olsun. <laughs> Bak biz normalde hep otobandan gidiyorduk.
Hoş oldu.
Şu anda tırla gitmeyi en sevdiğim yoldan gideceğiz. Bak çok güzel ya. Şura var ya, aşırı hoşuma gidiyor şu yeşillik meşillik. Zar zurt. Ha virajları biraz fazla buranın evet, ama yine de çok hoş yani. Oğlum ne var lan orada ha?
Hayır.
Bir an dedim yumurta mı çıkarıyor dedim anasını satayım.
O gidiş bana yetmiyor.
Yuh diyecektim, yuh.
Domates var.
Bu arabanın var ya, buzdolabı çalışıyor olsaydı bunlar herhalde işte bir 20 tane yumurta haşlayıp koyardı. <laughs> Lan şu köyün yeri çok güzel lan. Hep yeşil içeride böyle.
Ama heyelan, sürekli heyelan olabilir yani.
Sanki hiç ha he.
Gerçi ben
Vallahi baba ben yıllardır buradan geçiyorum, daha hiç heyelan olduğunu görmedim oğlum.
oldu biraz da kesildi.
Yani olmuş yemek önceden. Çok güzel ya.
Ağaç dikiyor.
Aşırı güzel bir yeri var yani.
Ben neredeyse gidiyorum 120'sine devam ediyorum.
Abi bayılıyorum şu Bursa'ya ya. Baksana şu Bursa çevre yolu bak ne güzel. Hala yemişler. Hop ya Bursa.
Hele özellikle de bu Akça bir de yaran varsa
Bak Uludağ'ın bak. Bak Uludağ'ın içerisinde kalıyor. Bakın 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 bakın.
hele yalı şey Ova Akça bir de yarenli Ova Akça.
Evet, yaren olması lazım o bakçanın güzel olması.
Yarenli Ova Akça.
Birazdan tam evin önünden geçeceğiz baba.
Bunu bir yiyelim.
Şimdi bizimki uyuyordur. <laughs> Evet baba, tam olarak birazdan gelecekteki gelinin evinin önünden geçeceksin. Hayır, daha geçmedim be. <laughs> Bu kimin aklına geldi ilk?
Yok biz kendi kendine yaptı.
Allah Allah, manyaklar priz yapmışlar lan. Evet, Bursa Otosansit çöp kamyonu plakasına bak, ne kadar taze, yeni almışlar galiba.
Orası değil mi?
Aynen bizim aracımız. Bak benim egzozu yaptırdığım yer de orada.
Ulan oğlum orayı kapatıp
Normalde bunun arkadan girişi vardı da babam dedi ben şu ileriden bir yol denemek istiyorum dedi.
Aysa Bey'den dönüş yapıp gelmeyelim. Siz.
Kamyon ve tır garajının oradan giriliyormuş demek reis.
Yok.
Sanayi bile açılmadan biz geldik ama. Valla geldik meşhur sanayiye. Reis bize şimdi bir de bir tost ısmarlar.
Yok şu daha saat 7.30 ya.
Oh!
Baba inşallah şu ama.
Anam açılmadı lan kapı. Ne kadar zor buradan inmek. Kapı niye kilitlenmiyor? Ulan sanayi, kurtulamadık senden be. Bak bak bak, bu gene bir şey yapıyor. Hala Şükrü'nün dükkanı olduğuna eminsin değil mi buranın?
Burayı da oğlum ya.
<laughs> Oğlum bunlar inşallah doğru dükkanın önüne gelmiştir ha. Hiç bunlar doğru dükkanın önüne gelmiş gibi hissetmiyorum. Bak burası başka bir iş için olmuş arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Burada mengenesi vardı, tezgahı vardı sol tarafta. Oğlum bu taşındı, biz yanlış mı yerdeyiz yoksa? En solda mengene vardı ama bayağı bildiğin kasa yapıyorlar bunlar. Reis galiba Şükrü dükkanı geçmiş. Hiç elektronik dair alet edevat yok. Hayır, yer doğru da dükkan yanlış. Adam değişmiş demek ki. Şükrü Bey neredesiniz? Tamam dükkan o ama o taşımış olabilir.
Başka yerin baş. Ya.
Hasar kayıtsız, temiz, değişensiz, söktaksız, Peugeot <laughs> bilmem ne. Ana! BMW 520 dizel koltuğu. E60 mı bu? Yok, E60'ı koltuğu. Aynen galiba E60'ı. Kafa kolçakla beraber mi? Aynen E60'ı koltuğu. <laughs> Ana! Tertemiz la. Bak bak şimdi ne yapacağım? Bakın ne yapacağım. Ne yapacağım şimdi bakın. Baba bir şey yok ya, bir sıkıntı yok ya. Sadece ön cam patladı. Kaskodan değiştiririz. Arabayı ya yürüyeninde falan bir problem yok. Şükür olsun elhamdülillah. <laughs> Bir cam değişecek o kadar baba. <laughs> Ula! Arabanın yarısı nerede? Bak yemin ederim bilsem ki yani şunu çeksem taşa da bana da arabaya da zarar gelmeyecek. Yapmamak için zor duruyorum kendimi. Yani araba bizim olsaydı yapardım bak. Bak bana zarar kısmını geçtim. Araba bizim olsaydı gerçekten şu anda ona bir tekme atardım ben o tahtaya. Abi sizce tam böyle vurup arabayı böyle cumburlok diye oraya oturtmalık değil mi sizce de? Niye böyle bir şey yaptınız? Benim gibi birkaç geri zekalının sabrını mı sınıyorsunuz siz? Allah'ım ne olur, ne olur öyle bir şey yapmamalıyım. Var reis arabayı inceliyor orada bak. <laughs> Köpek mi? Nerede lan köpek?
Az önce beni kandırdı köpek diye. Oğlum burada niye o kadar yarım araba var lan? Bunların devamı nerede? Hele şuna bak, bu ne? Megan mı bu? Ne bu? Bu Passat mı bu? Yok vallahi ben bu tuvalet camı gibi sunroof'u nerede görsem tanırım. BMW lan bu. BMW bu. Kesin BMW yalnız bu. Demedim mi lan BMW diye. Yalnız üzüldüm şu anda. Bir BMW'nin bu hale gelmiş olması çok üzücü. Ne oldu lan sana? Yalnız BMW ne bu? 3 bu. 3 kasa. Galiba benim kasadan. F30 galiba. E90 da olabilir. Ya F30 ya E90. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Arabanın yarısı yokken BMW olduğunu anladım. Bunu da anlarsın. F30 bu ya. Allah benim arabadan bu galiba. Kara kızımın kardeşi hallere düşmüş. Kara kızımın kardeşi. Kara kız, kara kız. <laughs> Kara çocuk. Lan. Lan sen niye bu kadar üzgünsün lan? Oğlum bu niye bu kadar üzgün? Oğlum üzüldüm lan. Bu araba niye bu kadar üzgün? Oy. Reis hayret, cama elini vurmadın diyecektim, vurdun galiba. Dayanamazsın, vurursun. <laughs> Bu ne? Mercedes bu. Aksor mu?
Aksu mu? Aksu ya.
Tepesi çok çirkin. Ne biçim Aksor bu ya? Ha, oraya cam geldiği için bu şeyi görmüyoruz biz. Benimle beraber bir ilke hazır olmaya hazır mısınız? Ne dedim lan ben? Hazır olmaya hazır mısınız? Mikser. Mikserin içi. Bu ne lan, dalgalı dalgalı böyle. Vay be. Bakın. Oha, hayatımda ilk defa mikserin içini görüyorum. <laughs> Bak mikser süren insanlar bile bunun içini görmemiştir bence. Oha. Oğlum o arabayı oraya nasıl çıkardınız lan? Şifre mi yazdınız lan? Lan nasıl çıktı o araba oraya? <laughs> Oğlum bu sanayi gittikçe beni şaşırtıyor. Başka var mı? Yok. Oğlum ne yaptınız? Vinçle mi çıkardınız? Uçurdunuz mu? Ne yaptınız? Evet yanlış gelmişiz. Bir üste taşımış. <laughs> Şimdi gidiyoruz oraya. Aha. Geldik yani, geldik bayağıdır da. Sonunda açtılar dükkanı. Biz de geldik buraya. Hop, kafadan dal içeri reis.
Ulan değmez mi yukarıya bu?
Yok canım. Evet reis korka korka geçiyor. Reis kontrol sağlıyor. Değmez mi?
Değmez değil mi yukarıya?
Değmez canım, ne değsin ya.
Ha bak.
Aha, hatayı verdi. Şanzıman sürekli kombine arıza. Ulan var ya, ilk defa tamirciyken arıza veren araba görüyorum. Genelde hep vermezler de sonra
Şartel arızası.
Tamam, sen şalter aldın mı?
arayıp arayıp bulur.
Alacağız, varmış. Üsttekinde var sıfır.
Sordun mu?
Sen istersen bir bilgisayara bağla.
Bazen yanlış anlaşılma oluyor. Öyle bir şey olmasın.
Şükrü abinin en büyük hatası ne oldu biliyor musunuz?
O şalter.
Arızayı bana sormak oldu. Diyor ki ne zamandan beri yanıyor. Ben sadece video çekmek için biniyorum bu tıra. Arıza var dediler, geldim.
Evet.
<laughs> Bana malzeme çıksın diye. Başka işim gücüm yok.
Başka bir işe yaramıyor değil mi?
Yok aynen. <laughs> Tabii.
O da güzel, o da lazım.
Sanayicilerin o tozlu bilgisayarı.
Çift bilgisayar.
Niye çift?
Size özel. VIP'lere öyle.
Biliyor musun BMW aldım ve her gün bu bilgisayara bağlattırıyorum sürekli. Küçük araç yapabiliyor mu Şükrü abi?
Yok abi ya.
Niye mesela bir BMW yapamaz mısın denesen?
Abi biz daha çok McLaren, Ferrari,
Vay anası. <laughs>
BMW ne abi?
Ya oğlum diyorum bunu da adamı
Temas ettirmesi nasıl
Aynen.
temas ettirmezsen.
biliyor musun? Böyle yapıyor bak kola.
Yürü tabii.
Bak yemin ediyorum kola bir vuruyor.
Ciddi misin?
Bak yemin ediyorum bir vuruyor.
Vallahi vuruyor kola ya.
Diyor ki bunlar narin şeyler değil, bunlara sert davranacaksın diyor.
Abi o kadara değil be, gözünü seveyim sen de ne yap?
Vallahi billahi. Adam böyle yapıyor.
Nazik ol sen böyle.
Böyle yapıyor.
Manitaya dokunur gibi, tamam doğrusunu yapıyor adam.
Aynı abi.
Doğrusu zaten oymuş.
Sanki adamda sanki 220 volt elektrik var, elektrik çarpacak.
Adam öyle yapıyor.
Yok oğlum bunu kaldır, ben ona kır demiyorum. Kaldır ve indir.
Ya yemin ederim babam bir vuruyor güm ses geliyor oradan sürekli.
Lan bana bak.
Bak vallahi babam yaptı ya.
Medyatik köpek.
Ben videoya da aldım. Hatta dedim abime suç atıyorsun ama dedim bu vuruş seninse bu problem sende yani. Dı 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 dınt.
Bunun tamiri varmış.
Sağ çok fonksiyonlu kol arızalı.
Konya'da tamir eden varmış.
Şanzıman vites konu şalteri arızalı. Geçmiş olsun.
Götürmek lazım bu yalan. Ne oldu?
Bakalım şemsiye açılacak mı açılmayacak mı?
Şükrü'ye söyle, bana ne geçmiş oldu?
<laughs> Vallahi reis bana dokunmaz abi, doğru söylüyor.
10 lira bir şey değil, sana dokunmaz.
10 lira dedi nedir?
10 lira hiçbir şey değil.
Hiç.
Yok ya.
5 lira da ben alırım şimdi, 15 lira.
Canın sağ olsun, 8'de 50 al.
<laughs>
15 lira hiç önemli değil.
Hiç
Reis sen içine 5
Çok.
sıkıntı yok.
mi alıyorsun?
Ne olacak yani?
Allah Allah, BMW'nin tekerine kurban.
Bu
Ben de zannediyorum bizim BMW ustaları beni geçiriyor. Bu ne lan böyle?
Lan oğlum, lan oğlum vallahi kaç para isterse veririm.
adamı bir daha nerede bulacağım ben?
Kimi korkutuyorsunuz?
Ben bu adamı bir daha nerede bulacağım? Hazır gelmiş kucağa düşmüş.
Vallahi her zaman daha çok zaman gelecek, sen merak etme.
<laughs> Reis o gün benim arabanın vites topunu değiştirecektim. Kobra vitesi var bunun böyle. Çok güzel böyle yılan kafasına benziyor. Neyse vites 8500 8 vites 8500 lira.
Nefret ediyorum o kobralardan.
Değişimi ne kadar oluyor biliyor musun? 300 lira. Bir de şuna bak 5000 lira dedi.
Bu Mercedes.
<laughs>
Bu Mercedes, bunun farkı var.
Siz o mu bozuk?
Abi işte ha.
Şükrü abi bir de bir şey daha söyleyeceğim.
Aynen tam olarak bu.
Şeyde yapmaz mı resetlemeden?
Ne söyleyeceksin?
Ha.
Şükrü abisi yesin seni, söyle.
Gene sen resetle bunu.
İkide bir diyor ki yıkama suyu seviyesi düşük. Ağzına kadar doldururuz yine düşük diyor.
Sensörü bozuktur.
Ne suyunu dolduruyorsun?
Onu da alalım.
Cam suyu.
Yıkama suyu, cam suyu.
Cam suyunu dolduruyorsun değil mi?
Ha.
Tamam. Çünkü bazen yıkama suyu deyip ön radyatör suyunu koyuyorlar da.
Yok yok.
Evet.
O kadar beygir değiliz canım.
Yıkama suyu.
Var öyle adamlar da var yani.
Bende de yazıyor sıkama suyu. Evet gitti. Biliyor musun yıkama suyu az yazıyordu. Ben de gittim antifriz ekledim. Genleşmeden kadar.
Süpersin. Süpersin.
<laughs> BMW'de.
Peki neden o müşürün bozuk o?
Reis dedi madem dedi bana dedi bu denli geçiriyorsunuz dedi, o zaman dedi benim dedi diğer eksiklerimi de yapacaksınız dedi ve de gündüz farlarımız çalışmıyormuş. Yani gündüz ledlerimiz, onu yapacakmış şimdi reis. La bu bu kadar kolay çıkıyormuş ha. Biz bunu var ya babamla çıkarmak için ne acılar çektik.
Hiç çekmedi o gün ben ampulü değiştirdim.
O gün demiyorum, ilk zamanı hatırlıyor musun?
Zamanlar öyleydi.
Videosu bile var bende. Tam 3,5 saat sürdü. Bir ampulle sadece bir tanesi değişmek için. Ve aldıkları ampulle 12 wattlıkmış, taktığı gibi patladı. Tekrar aynı, yine aynı şeyi yaptılar ve 3 saatin sonunda vallahi bak öğlen güneşi tepedeydi, akşam ezanıyla eve girdik.
Ben almadım bir kere onu, Ahmet gitti getirdi. Buna yeter rezil etti ben ya.
<laughs>
O ampulü değiştirdi değiştirdi.
Ulan ne kötü bir gündü o, sen biliyor musun Şükrü abi? Ahmet gitmiş, ampul getirmiş, babam hiç bakmadan kutuya taktı. Bir çalışırık çalışır çalışmaz kesti bir yana tak diye.
Allah Allah. Ampulü niye göre aldınız?
Babam bizim işte olmayana göre aldık. <laughs> Bozuk olana göre aldık.
Tuvaletin ampulünü almış gelmiş adam.
Bir baktık 12 watt. Nasıl küfürler ediyor?
12 watt değil, volt bir kere. Watt yok o da.
Ne fark eder?
Evin elektriği değil o.
Ne fark eder?
Olur mu?
İlla bas. Sen kendine bak, 3,5 saatte bir ampul değişememişsin hale gelmişsin, bana wattı voltu anlatıyorsun.
Hadi yok.
Gündüz yanarken beyaz olması daha güzel olmaz mı ya? Sarı sarı ne öyle ya?
Hayır, sarı daha güzel. Standartı budur bunun.
Baba çok, bence çok gariban gösterdi arabayı sarı. Onu beyaza çevirmek lazım. Baba bak iyi izle, iyi izle. Öğren bak onu. Sonra değiştirirsin falan.
Oğlum benim bir işim yok oğlum ya.
<laughs> Değiştirmek istersin falan, değiştiremezsin. Reis buna da bir şey yapmış değil mi?
Sağ olsun reis şu gördüğün parçaya.
Evet.
Çok güzel bir şey yapmış reis.
<laughs> Ellemesi olmuyor değil mi? Ne yapmış lan onu o? Evet.
Ben neyi parmaklamışım abi yapmamışım ya.
Olay yere intikal geldi. Neyi parmaklayıp bozmuş?
Adam bak he.
Yuvayı bozmuşsun abi.
Vallahi billahi bozmamışım. O adam gibi kaldım tam.
Al işte. Biz taktık yanıyor.
Sen demek ki yuvayı bozmamış. Ampul kesik ampul vermiş bana adam.
<laughs> Reis sen kesik ampul alacak adam mısın?
Adam sana kesik ampul mü verdi?
He sen de bunu yedin he. Az önce 12-24 muhabbetine laf yapana bak.
Yapamadım edemedim demiyor da.
<laughs>
Hayır ampulü sadece değiştirdim, başka bir şey etmedim.
Beceremedim demiyor da. Ya biz de aynı şeyi değiştirdik abi.
Ya sen elektrikçisin.
Ne alakası var ya? Aa. Yine adamsın ya.
Servise ne kadar fiyat fark edecek?
Ya parça fiyatına çok bir şey oynamaz da ne olur? Onun işçilik oynar.
İşçiliği oynar.
Ama ne olur en azından dediğin gibi.
İşçiliği.
Dışarıda satar mı servis?
Parçan satıyor abi.
O zaman ben...
Parçan garantili olur.
Parça garantili oluyor.
Aynen. Hayır, oradan alıp orada taktır.
Sen hiç servise gittin mi?
Gittin mi?
Ben mi?
He.
Yok.
Yemin ederim oradaki elektrikçi şu, yanlış anlama da, bunun yaşında bir şey, bir türlü bu sinyali çıkartamadı.
Ulan bu adam orada çalışıyor.
Ne zaman gittin sen?
Aynen. Şunu yapamadı.
O da başına gitti.
Bundan
Aynen, o da başına gitti.
Ha, Odabaşı yeni, oradaki elemanlar da yeni.
3-4 ay oldu. Geçerken dedim bu sinyal yanmıyordu ya.
Evet.
Adam bir türlü çıkartamadı. Dedim sen ne yapıyorsun sinyal çıkartmıyorsun? Dedim en son baktım kırıyordum dedim, ben sana çıkartayım da.
<laughs>
<laughs> Dedim tekrar da geri taktım dedim iyi günler kardeşim dedim.
Kırma.
<laughs> Sen de bir sinyal nasıl çıktı?
Yaktığın zaman da sönüyor.
Kral bak, buna bir Amerikan park, tamam mı? Buraya beyaz led, şuraya da beyaz led. Bu ana şahit olmak istiyorum.
Arabayı değil. Kaloriferi çalıştıracağım. Becerebilir mi acaba?
Becerir ya. Reisin oğlu en nihayetinde. Bir şeyler yapar.
Doğru diyorsun.
<laughs>
Ondan şüpheliyim zaten.
Babam nerede lan? Şunda bir uğraşayım. Tanıtma işlemi başarılı.
Ucuz ya. Bunun orijinal yağı 20 bin lira.
20 bin lira. Sen de ne yaptın?
Evet gitmiş.
Paraya kıydın.
Yok değiştirmedim, aldım.
<laughs> Değiştirmedi.
Benden önce değiştirmiş de buna
Bu sanayide kurallar biraz değişik. Bak çayı bir söylemeye gidiyormuşuz. <laughs> Bak normalde usta çayı yemeği söylerse kaç oradan. <laughs> Bırak arabayı uzaklaş. Yoksa o şemsiye açılmaz. <laughs>
Aynen. Evet, retardarlar.
Reis bir çay içerken bir de şey yerken hayat hikayesi anlatmaya başladı.
Var mı peki elimizde?
Gördüğünüz gibi çok dertli çünkü fiyat artırdı.
11.5'muş abi.
11,5.
Tamam.
Reis kol nasıl girdi size?
Böyle kol gibi girdi.
<laughs>
Muhtemelen. Geleceğim seni ben bakarız abi ilgilenelim.
Ana linklerin paketi değişmiş lan. Linkler böyle değildi önce, böyle çirkin bir kapağı vardı böyle.
Burak.
Vay be. Uyumuşum. Uyandırıldım. Kol getirildi. Ustam yeriniz neredeydi?
Yalandan resim çekiyor.
Ustam yeriniz neredeydi?
Öyle çekelim, böyle çekelim. Mars'ta.
Ne?
Mars'ı geçince 5. blokta.
<laughs>
Direksiyonu sökeceğiz abi.
E nasıl ayarlayacağız şimdi de çap gelecek o?
Hayır, onda milde şey var. Bir tane böyle boşluk var. Ters takamaz.
İleri, orta, geri. İleri, orta, geri.
Bakalım bunu ne zaman bozacaklar.
Tabi bakalım bunu ne zaman bozacak. Deneyeceğiz.
Ulan reis nasıl bu?
Meşhur kolumuz bu. Kobra kolundan biraz daha değişik.
Keşke Kobra Filiz olsa ya.
Arabayı bir yapmış. Ya bazen
Şükrü ustam dedi ki onu sökmeye gerek yok dedi. Onun bir yolu var dedi. Hemen bir yol öğretti. Helal olsun ustam.
Usta sen şuradan bir parça al gel.
<laughs>
Falancı yere bir uğra.
Bu kadar kolay mı çıkıyormuş o Şükrü Usta?
Abi ya direksiyon söktüm daha kolay da.
Ya bir pin var değil mi? Değil mi muhtemelen? Çünkü abimin vites koluna, o narin dokunuşuna laf yapan reis bir görse ki buralara yan keskiyle girilmiş.
Allah'tan görmüyor.
<laughs> Bak yemin ediyorum bak.
Görüyorum, görüyorum.
Allah'tan görmüyor.
Ha çıkartıldı baba. Nasıl anladım bir kere daha değiştirdikleri?
16 12 2019 yazıyor üstüne.
Araba 2017. 16 17 2019 yazıyor demiş.
24.01.2024.
Neyse siz görüyorsunuz, sayıyorsunuz ben size. 2024'te üretilmiş birinci ayda. Değil mi Şükrü Usta?
Aynen. Biz ne dersek o 5.
5. blokta mıydınız?
bloktayız. Otosansip'te.
Yalnız biraz zor bulması ama bak.
Çok kolay.
Bak.
5. blokta üçkağıtçının yeri neresi dedim herkes söylüyor.
<laughs> İşketçi niye?
Evet.
Bak şöyle göstereyim size. Sonu ya. Sondan yardıracaksın yani buraya doğru.
Arkamız kamyon garajı.
Bak kamyon garajı hani kamyon garajının oradan tepeye çıkacaksın en sona. Oradan da mecburi zaten sağa döneceksin.
Evet.
Oradan da burayı bulacaksın işte. Buraya.
Orada sorduğun zaman oteller.
Mavi dükkan. Burada bir sürü mavi dükkan var ama siz bir tane mavi de tutturun. <laughs> İşte.
Gevşettiğiniz şeyleri sıktım.
Hayır hiçbir şey gevşetemedi baba. O tabancası çıkmıyor. 90'a sabitli ya.
Duman çıkartıyor var.
Kornaya bassana bir.
Adam nasıl bassın kornaya? <laughs> Şey yok yerinde.
Evet. Tamam. Tamam. Var ya şu arabalardan bir tane istiyorum. Bak efsane kasa E46. Bak F30 benim araba da çok yakışıklı ama şu arabanın bir ayrı yakışıklılığı var. Bunlar gerçek BMW'ler. BMW'nin ilk elektronik geçişi, E36'dan sonra ilk elektronik geçişi çok sıkıntılı. Yani iPhone X gibi düşünün. Yani mesela iPhone X en sıkıntılı Apple'ın sonsuz ekranlı telefonu gibi. Bu da onun gibi düşünün yani. İlk geçişler olduğu için ciddi derecede sıkıntılar var. Ama araba yılan yılan ya. Oğlum hayatımın hatası bu bol gri eşofman üzerine bu açık renkli tişörtü giymek oldu sanırım. Ayı gibiyim lan. Lan ne kadar sisko olmuşum. Çok sisko olmuşum. Acaba yarın beni böyle sisko sever mi? Bence o kadar sisko değilim. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Evet diyeyim. Bir test. Test mi mes mi bir şey yapıyorlar şu anda. Duman atmadı. Az önce bayağı duman attı. Kapkara duman attı buralarda bak. Reisi şu an tam olarak 13.400 TL kadar öptüler. Hayırlı olsun reisim. Şimdi geldik Şükrü Ustam'ın borcuna.
Tek getirdim gel.
2000 lira aldı bizden o iş için.
Kaç? Bereket versin.
Say say.
600.
Yaptı mı?
6 verdi ha. 5 dedi 6 attı.
Altı attı. Adam bonkör ya.
Adam adam ya.
Adam bonkör. Allah bereket.
Vay maşallah.
Elinde de bol bedava veriyor.
Vay maşallah. Kredi çekip gelmiş. <laughs>
<laughs> Belli zaten. Yok Allah bereket versin.
Yalnız bir daha geleceğiz sana yakında. Stoplamasını unuttuk da bunlar kalsın. Arabayı salacağız.
Onun içi değişik ya.
Gel kriz stop yapalım abi onları.
Ya o
<laughs>
Akson'unkine benzemiyor.
kart gibi bir şey var bunun içinde.
Reis ben stop kırmam dedi ama yamalı eşek misali her yere.
Ya ben adam kepçeye
Aynen her yerini kırdı.
<laughs>
vurdu bunu, ben ne yapayım?
İşte onu da taktığında yazık günah vuruldu
Yazık günah diyor işte o yüzden. Böyle bir şey var.
Fakat onu ben kırmadım.
Böyle bir işe çalışırsan buraya diyor 3000 liralık stop takmana gerek yok diyor.
Ama onda da kepçeciyi kollayamazsın ki her seferinde.
Yani her seferinde ince ne yapacaksın?
Ya o daha kırmıyor.
500 lira aldılar, bunlar kimin? Burada da bir 500 lira yatıyor.
Muhammed'in. Yok yok şey.
<laughs> Oha lan adama bak.
Var mı?
Caminin tepesine çıkmış. Çok güzel bir şey olmalı. Ben de istiyorum buraya çıkmak. Az önce karpuzun kilosuna 60 lira dedi şuradaki adam. Kral karpuzun kilosuna 60 lira verecek adam var mı şu an? Manyak mısınız siz? 10 kilo alsan 600 lira. Zaten minimum bu karpuz 8-9 kilo. <laughs> Oğlum yarım da olmaz o ya. Yarım da alınmaz o ya. Onun yarısı 400 lira lan.
Hızlı geçti göster.
Ateşle, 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 ateşle.
14.290.
Gazı kapa.
Çabuk arkadaşlar.
Vites atsana beyefendi.
Aa biz şeydeydik doğru ya.
Baba sen niye o arabayı niye öyle yaptın be?
Heyecan yapıyor amına.
Hadi! Hadi maliyeci yakında yola çıkacaklar.
Babam maliye ve polisi gördüğü zaman birazcık tırsıyor. Halbuki hiçbir eksiği yok ama neden bu kadar korkuyor anlamıyorum.
Ben de anlamadım, bizim ne eksiğimiz var ki?
Öyle işte. Abi sızmışım. <coughs> Geldik eve. <laughs> Kaptım. 200 gayme kaptım. Artık 200 TL'm var. Arabanın kredisi kaldı. 17.900'ü 700 lira daha bulursam bir dahaki ay bugün arabanın kredisini öderim. Bugün biliyor musunuz ben araba kredisi ödedim. <laughs> Çok çok üzülüyorum. <laughs> Çok üzülüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize binlerce kez teşekkür ederim. Reis'e toplam masraf 13.400 artı 614.000 lira para okşadı reisi. Bu arada çok güzel bir yeşillik kokuyor. Aa, çimleri biçiyorlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yorum yapıp beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Abone olup zilleri açmayı da unutmayın. Zaten yorum yapıp beğenmek ve takip etmek hepsi aynı şeyler falan pişman. Ben yine de yine bir şeyler deniyorum. <laughs> Acaba benim arabayı oradan çeksem mi? Çünkü şu an oraları biçiyorlar. Sizce çekmeli miyim? Sizce bunu yapmalı mıyım? Benim arabayı sence çekeyim mi, oradan çekmeyeyim mi? Ne getireceğim ya? Bir şey olmaz be. <laughs> Ne olacak be? Yok vallahi uğraşamayacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.